Arkadaşlar merhaba. Önceki videoda trigonometrik toplam fark formüllerinden bahsetmiştim. Şimdi e, yarım açı formüllerinden bahsedeceğim. Bunun için e, toplam fark formüllerini kullanacağım. Sinüs ve kosinüs için göstereceğim yine sadece. E, sinüs iki x'i sinüs x cinsinden nasıl buluruz? Bu ne demek? Sinüs x artı x demek aslında. Şimdi burada toplam formülünü uygulayarak bulabilirim. Sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x çarpı kosinüs x. Yani iki tane sinüs x çarpı kosinüs x. Sinüs iki x'i sinüs x cinsinden bulmuş olduk böylece. Kosinüs iki x'i de aynı şekilde bulabiliriz. Bunu kosinüs x artı x diye yazıp kosinüsün toplam formülünü uygulayacak olursam kosinüs x çarpı kosinüs x eksi sinüs x çarpı sinüs x, yani kos kare x eksi sin kare x. Şimdi iki tane daha farklı formül oluşturabiliriz bundan yola çıkarak. Şunu biliyoruz biz. Sin kare x artı kos kare x eşittir bir. O zaman sin kare x yerine bir eksi kos kare x, kos kare x yerine de bir eksi sin kare x yazabilirim. Şimdi ilk olarak kos, sin kare x yerine bir eksi kos kare x yazalım burada. Kos kare x eksi bir eksi kos kare x. Bu iki kos kare x eksi bir yapacak. Şimdi ise kos kare x yerine bir eksi sin kare x yazalım. Bu da bir eksi iki sin kare x yapacak. Bu gördüğümüz üç formülle sinüs, pardon, kosinüs iki x'in açılımıdır.